Yine merhaba arkadaşlar. Bugün hapishanedeyiz. Aa, bir, bir dakika polis geldi. Gel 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 gel. Gel. Evet arkadaşlar şu an hapishanedeyiz. Ee, gizlice telefonu soktuk.
Kanka, kanka.
Evet suç işledik mi?
Sen tuvalete baksana, ben tuvaletimi yapacağım.
Tamam sen tuvaletini yap. Evet arkadaşlar suç işledik mi? İşledik zaten. Ee, ne suç işledik hemen anlatayım. Arkadaşlar şimdi biz o aralar birazcık şeyimiz kötü. E, durumumuz. Ekonomide çok baya baya kötü. Biz diyoruz ki şimdi Cumhurbaşkanı aday seçimine gittik.
Ah.
Hemen parmak kaldırdık. Ekonomi çok kötü diye orada kavga falan çıkardık. Ondan sonra bize ömür boyu ceza verdiler. Biz de hemen kaçtık oralardan. Ondan sonra da işte bizim durumumuz iyi oldu. Sonra da bizi buldular. Aa buraya attılar. Ömür, ömür boyu ömür boyu ceza verdiler.
Neyden iyi olduğunu söyleyelim. Ama bizim neden iyi bir durumumuz olduğunu da söyle bence.
Hı hı.
Neyden aldığımızı. Nasıl şirket kurduk biz. Böyle güzel bir ihracat.
Evet.
Yani telefon, telefon.
Evet. O zaman hızlıca başlayalım ama abi. Abi bir şey bir şey diyeceğim.
Yani
Ee, bir şey diyeceğim kanka. Ee, hani bizi ömür boyu burada kalacağımıza buradan kaçarız, hayatımıza kavuşuruz değil mi?
evet.
O zaman gel.
Kanka.
Şurada boru var. Aa bak.
Kanka.
Kanka şuradan kaçabiliriz.
Buranın bir hikayesi var.
Şurada bir tane şey var. Kanka sus hikaye.
Bunun bir hikayesi var ama sana sonra anlatırım.
Abi şimdi anlatma şimdi. Biz aynen şimdi gel o zaman şuradan gidelim ya.
Tamam zaten bu.
Allah'a şükür buraya şuna kız. Ah.
O şey kaçtıktan sonra anlatırım ben sana.
Gel kanka.
Kanka kaçtıktan sonra ben sana anlatırım.
Geliyorum. Sen neredesin?
Bilmem. Kıramadım ya. Dövdüm demin. Şaka yaptım şaka.
Ah.
Dokunmadım.
Ah.
Dokunmadan kırıldı ya. Bakışından korktu.
Vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Geçtim.
Gördün.
Geçtim.
Sana güveniyorum.
Geçtim.
Bak ben seni burada bekliyorum. Dur şunlara bak.
Geldim.
Tamamdır.
Evet. Abi bak bir de böyle yollar yapmışlar ha. Bizim kaçacağımızı biliyorlarmış bence bunlar.
Yok. Bu bizim şey.
Oo, son yerde.
Bizim bir yer vardı arkadaşlar. Kazmışlardı.
Evet.
Yani kaçmışlardı. Onlar da bu durumu fark ettikleri için buraya güçlendirmişler. Arkadaş dediğim, arkadaş dediğim dedem.
Aa.
Dedemin, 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 dedemin dedesi. Ben artık sayamıyorum yani. Üç tane, beş tane dedemin, dedemden sonra
Kanka sen de bir geçemedin abi.
geçiyorum dur.
Arkadaşlar birazcık parkurda kötü İshak.
Ben dedem. Yok ne kötüyüm lan.
Sus abi.
Kanka kötüsün mü kötüsün kabul et ama yani o kadar da değilsin.
Kötü değilim.
Çok azıcık.
Sen kendine bakmıyorsun.
Sen heyecanlandığın için kötüsün.
Evet.
Normalde.
Yanımıza telefon getirdik. Yo, ne yapayım yani?
Evet. Aa bak kanka polis gördü. Aa ne yaptın ya?
Abi polisin etrafında dolaşayım dedim.
Kaç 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 kaç.
Polis de benim etrafımda dolaştı.
Ay bak senin yüzünden, senin yüzünden polis beni de gördü.
Sonra birdenbire değişik bir hareket.
Lan geliyor geliyor geliyor.
Beni gördü. Allah polis.
Kaç olsan.
Pıtlama.
Ah ne oldu ne oldu bak pırtlıyor hala ya.
Pıtlama bana pıtlama. Pıtlama. Yine benim peşimde. Aha. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Biz boş yere lan biz bir kelimeyi
Ronaldo'ya karışan bize de karışmış olur. Bruno Fernandes. Gel.
Bruno Fernandes değil ki o.
Oğlum ben öyle diyorum.
Allah kahretsin.
Ben öyle diyorum.
Tam kaçmıştım.
Bruno Fernandes.
Tam önüne gelmişim.
Gel.
Yani ben niye böyle bir değişik?
Kanka gel.
Arkadaş kurtuldum da. Şimdi
Gel abi po po polisten yes kaçıyoruz.
abi.
Ha tuvalet var.
Her tuvalet.
Şu kapıda ya kapı da kilitli ya.
Ulan inşallah dedemler de. Kanka inşallah dedemlerdeki meseleyle aynısı olmaz.
Ha, bile biraz benim tuvaletim geldi.
Benim de geldi. Sen sonra.
Lan diyeceğim de gel buraya bak.
Yok artık daha neler.
Bence bizden önce daha yaşlı kişiler kaçmış böyle şey yapmış.
Lan benim dedem böyle ka Lan benim dedem böyle kaçmıştı zaten.
Koş lan koş. Tamam senin dediğine bak.
İki tane hasta.
Tamam abi tamam tamam.
Yoksa hayır.
Kanka.
Bak benim dedemin arkadaşları normal düz bir kazış yapmışlardı.
Kanka öyle bir şey deme ya.
Sonra güçlendirmişlerdi.
Aa.
Dedem de artık anlamıştı kaçamayacağını.
Ayağım.
İşte onu yapmıştı. Aynısı. Yani boş ver.
Kanka hop.
Kanka ben geçtim.
Hop.
Köprüden geçiyorum. Sen sen gel.
Tamam.
Allah. Atlamadım. Zıplamadım.
Abi şöyle. Şöyle bitti bile. Kanka. Bütün her yeri yıktın ha.
Hayırlı uğurlu olsun. Kanka seni bekliyorum.
Şöyle şöyle hızlıca geçelim abi. Hızlıca geçersek hiçbir şey olmaz.
Olmaz canım. Köprü yıkılır senin üzerine baş.
Gel. Burada dikenler var. Geçtim.
Ulan aynı dede.
Geçtim.
Ben sana sonra anlatırım ya o hikayeyi.
Tamam aynen. Sonra.
Şu an zaten stresliyiz.
Kim? Burada biri yok. Aa kanka buradan top geliyor.
Allah.
Buralara saklanacağız.
Lan beni bekliyor lan.
Gelmiyor. Geliyor.
Geçtim.
Son anda.
Geliyor.
Kanka okey.
Gelme.
Ben merdivenden çıkıyorum.
Geçmiştim. Üzerinden geçti. Benim ben
Ben seni bekleyeyim bari.
Ulan geçmiştim. Neden böyle bir şey yaptın?
Ben çıkıyorum merdivenden.
Heh. Geldin mi lan? Ha sonunda.
Geldim geldim. Ya bir yanlışlıkla hata yaptım. O hatam da bana.
Ha.
Abi abi.
Bak yine polis ya.
Abi bu arkadaşı. Kanka fake attım.
Oo.
Kanka ben basmayı unuttum.
Arkadaşı.
Kanka ben basmayı unuttum. Ben oradan geçeceğiz zannettim.
Ha. Kötü.
Bas bas bas.
Abi arkadaşım da almış ha.
Kanka bastım ben.
Kaç olsan kaç. Şuradan yukarı.
Hadi.
Ne oldu? Ne oldu bebe? Of.
Kanka kaçtım.
Kanka seni beklemedim, kusura bakma.
Kanka ben de tam senin oraya gelmiştim.
Ben merdivenlerden çık.
Bak senin arkandayım şu an.
Ben senin çok önündeyim kanka.
Ne çok önündesin lan, arkandayım.
Ha evet öyleymiş.
Allah diyor.
Huu, geçtim.
Lan nasıl geldi? Merdivenden tırmanırken geldi.
Geliyor.
Gelmedi benden önceki seferde.
O kanka ben asansörden çıkamadım. Ben asansör çık. Asansör geri geleceğim mi? Ben seni bekliyorum.
Kanka merdivenlerden tam kaçacağım. Tutukluluk yapıyor.
Kanka ben burada asansöre binmeyi unuttum.
Abim tam merdivenlerden kaçacağım, telefonum kaçıyor.
Kanka. Lan aşağı düştüm.
Kanka tam şey yapmışım, kaçıyorum. Telefonum yere düşüyor, onu almaya çalışırken de beni yakalıyor.
Kanka. Kanka burada aşağı gel aşağı.
Allah. Lan biz böyle mi oynuyoruz?
Kanka ben seni bekliyorum bir saattir ya.
Lan telefonum düşüp düşüp duruyor ya.
Ha ondan dolayı.
Bak bak telefonum yine düştü ya. Öf telefon, öf telefon.
Evet. Geldin geldin. Arkadaşlar durdurdum, gelmesi uzun sürdü. Kanka ben çıkalım gel.
Kanka basıyor. Basın. Bu arada yeni bir tane daha geldi aşağıda benim.
Valla seni uzak çıkalım bakalım. Kanka bu da demire tutunmuş valla.
Abi enerji içeceğinin başka bir çeşidi.
Aa kanka.
Bu hızlandırıcı olan.
Aa hızlandırıcı enerji çiçeği sarı.
İşte bu hızlandırıcı olan enerji içeceği.
Aa evet.
Hatırlamadın mı?
Haklısın.
Nasıl unutursun abi?
Hatırladım ya. Ah burayı da geçemedim.
Abi ben enerji içeceğinin bir tane de hızlandırıcı bölümü vardı değil mi? Ya bölüm dediğim bir kutu. O da bölümlerde satılıyor ya. Allah! Zıplayamadım. Ah ayağım.
Ayağım kırıldı galiba.
Şuradan çok iyi.
Aa!
Uf, abi çok iyiyim şu an. Kanka ben bitiriyorum bile. İnşallah ama. Lan zıplama tuşunun yerini unuttum.
Hı.
Lan tuşu mu? Ne alaka lan tuş?
Abi oyun gibi olduğu için.
Zıplayamadım abi. Ay ayağım birbirine takıldı.
Abi oyun gibi olduğu için yani.
Yani çok oyuna benziyor.
Oyun gibi ama bir yandan da gerçek.
Evet.
Çünkü benim dedem var.
Senin dedeni.
<laughs>
Oo çok iyi. Çok iyisin be ya.
Kanka.
Çok iyisin be ya. Çok iyisin.
Oh!
Bak son yerde düşersem. Allah söyle.
Son yer. Kanka. Kanka biraz bir
Yeah.
şey abi, enerji şeyi hani çok içtik ya.
Enerjici çok içtik abi. Geğirdik sonra da.
Çok içince geliyorsun abi.
Yani.
Şimdi kanka ben burada bir şey tamam. Respawn diye bir yer var. Gördün mü? Ona basma. Tamam mı?
Ne haber?
Ne? Merdiven taşı. Sen görmemiş olabilirsin.
Ben de merdiven taşıyorum şu an.
Kanka respawn deme.
Tamam.
Bir şeyler oluyordu en son onu deyince. Merdiven alsana kanka sen de.
Ha. Ben aldım. Almadım mı?
Almamışsın.
Ana. Gidip bir daha alayım ben.
Heh. Merdiven burada gerekiyor işte. Kırdım. Hadi merdiven. Gel buraya.
Aldım.
Gel gel.
Gidiyorum.
İnşallah doğru. Hadi bismillah. Çıkamadım ben.
Şöyle merdiveni aldım. Şu bıraktım buraya.
Kanka.
Çıktım.
Kanka benim ben tekli tutturamadım hala.
Ben seni bekliyorum.
Aa neden? Hemen taşımak istem.
Aa, buradan sonra çıkıyoruz sanırım ya. Çok iyi.
İnşallah. İnşallah çıkarız kanka.
Vallahi.
Abi dedemin hikayesine uymam lazım. Çünkü dedemin hikayesiyle aynı yer. Değil mi?
Kanka bekliyorum seni. Zıpla.
Arkadaş. Hı. Lan ben
Doğru doğru doğru. Geldin mi? Ha sonunda gel.
geldim geldim. Ya abi merdivenini tam tutturamamışım. Kanka ben bu abi gerçekten dedemin hikayesine benziyor.
Çıkıyoruz. Abi çok zor gitmek ya.
Kanka ben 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 dedemden dedem.
Kanka biz burada beş kanka biz burada on beş kilo veririz ha.
Kanka ben bunları dedem bana çalıştırmıştı. O yüzden çok rahat yapabilirim. Dedem bana bunları çalıştırmıştı.
O iyi o zaman. Biz senin dedenle birlikte yapmıştık.
Evet.
Hatırlıyorsan. Yani öyle deme.
Evet dedemi sen tanırsın. Dedem çok iyi.
Evet arkadaşlar geldik. Şuradan şöyle çıktık mı?
Kanka kazıklara girdim.
Ha, bence burası çok kolay bu yere.
Abi şey abi çok kolaydı yani şey neden söyledim kazıklara girdiğimi söyleyeyim sana.
E, e, kontrolünü kaybettin, ayağın takıldı.
İşte ayağım bir tanesi takıldı bir de oradan fark etmeden.
Aa bak burada close valve istiyor. Sanırım çıkıyoruz.
Abi sen dedemin hikayesi.
İngilizcem çok yok.
Abi benim İngilizcem var da şey çok fazla çeviririm de.
Hadi kanki.
Ya abi ben çevirmek istemiyorum.
Hadi kanka. Yapabilirsin. Adam. Elimi tut adam.
Gel kanka gel.
Geç.
Ben bunu burayı biliyorum.
Oh.
Şurada bak şunu açacağız. Gel. Allah. Aç. Oradan açılmıyor, zıplamam gerekiyor.
Oh. Yine kazıklara bak.
Abi ben dedemin hikayesini bildiğim için çok rahat yapabilirim. Dedemin hikayesi aynı çünkü. Aynı hapishaneye düştüğümüz için.
Yani. Hem aa dedem bana deden ikimize anlatmıştı değil mi?
Dedemin arkadaşı kaçtıktan sonra şey yaptı. Evet.
Aynen ben de biliyorum.
Ama sen unuttun.
Ben benim aklımda biraz var hala.
Buraya kadar biliyorsun. Değil mi?
Ah.
Ama sonrasını bilmiyorsun. Ben hala hatırlıyorum.
Ee, kanka ben orayı açtım bunu.
Dedem çok iyi insandı be. Boş kedi yakalandı. Dedem ekonominin kötü olduğunu söyledi bizim gibi.
Ama ekonomi çok kötü. Eko, ekonomi.
Evet.
Eko, ekonomi dedim ya.
Hala.
Ekonomi.
Heh tamamdır kanka ben şey yaptım.
Kanka ben orayı açtım. Diğer yeri açmaya gidiyorum.
Ben de. Şey abi bak şurada bir yer var. Tam tuttum. Oha tam tuttum. Açtım burayı da.
Şöyle. Şöyle.
Kanka son yere gidiyorum abi. Ben son yere gittim.
Lan orası.
Son yeri açıyorum. Sen de açsana.
Ben de son yeri açmaya gidiyorum işte şimdi. Kanka orası son değil.
Abi tekli yaptım. Heh bitirdim ki. Son oldu. Yo ben benim
Ana şuranın altında da varmış. He ben orayı görmedim.
vardı, ben orayı yaptım ki. Ben oradan bak yukarıdan aşağıya düştüm.
Okey ben son yeri de bitirdim.
Ben yukarıdan aşağıya düştüm.
Oo kazıklar.
Ben öyle yaptım. Şey, iki, benim dedem bir ara öyle yapmış. Doğru yapmış ama sonunda bir hatayla
Ya abi nasıl ya?
şey başa gelmiş. İşte oraya bir hatası yüzünden. Sonra bir de başta öyle yapmış ama başta düzgün yapmış.
Ya hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ama başta şey alttaki evi görmüş yani.
Tamam.
Sen de orayı görmüşsün.
Hmm. İyiymiş o zaman.
Yani ben alta kadar ineceğim ne? Yani başa geleceğime giderim. Oradan geçer yaparım.
Yani.
Bu arada benim bir sürü
Abi orayı da geçtim be. Yes. Kanka sen neredesin?
kanka, kanka ben son, son anda şey.
Ana okey.
Seninle benim aramda büyük bir fark var.
Yanımızda telefonu var. Açak mı?
He.
Yok ya, ya da açma.
Aynen aynen gel.
Ya bir de ses yapar şimdi gelirler.
Aynen ha. Çok haklısın. Bismillahirrahmanirrahim. Sen neredesin?
Hem söylüyorum hem de, hem de sebebini söylüyorum açmayayım diye. Allah'ım. Değil mi?
Hadi kanka.
Ee, ben gelmek üzereyim.
Hadi. İnşallah.
Geliyorsun.
İnşallah.
Bir hatam yüzünden bir sürü şeye mal oluyor. Ama o hatalardan da... Aha bak burada hata yapmıştım. Hatamı geçtim.
Tamam artık burada düşersen bir şey olmuyor.
Biliyorum abi. Ne olursa Allah.
Gel. Sadece ayağımıza çok.
Kanka gel gel. Kanka.
Aa, abi.
Sen burayı yapar mısın bilmiyorum. Benim dedem de böyle bir yerden geçmiş, hatırladın mı? Allah.
De, sadece dedenin bu dediğini hatırlıyorum.
Lan buradan daha sonrası da var. Sen unutmuşsun.
Yok ben. E,
Lan zaten aynı hapishanede miyiz? Görürüz. Değil mi?
yani. Hemen <gasps> son yerde düştüm.
Yani atma, arkadaşlar anlatmama gerek yok.
<gasps> Aynen. Biz
Zaten